Programdan hepinize sevgiler, saygılar. Evet, Survivor'da dün akşam 3. dokunulmazlık oyunu vardı erkekler haftasında ve yaklaşık 6 yarıştan sonra dokunulmazlık oyunları serisine baktığımızda kırmızı takım nihayet bir galibiyete ulaştı. Şimdi burada galibiyeti, yarışı, yarışma içini, kraliçemiz Almeda'yı, her şeyi konuşacağız. Ama güne damga vuran bir olay var ki neresinden tutsak, neresinden baksak bir yerde elimizde kalıyor. Ama bir olay gerçekleşti. Sevgi, Tuğba, Pınar arasında. Şimdi konuya siz hangi açıdan baktınız? Konu nerelerden nereye geldi? Ama benim bakış açım şudur. Kırmızı takımda Asena neyse mavi takımda Sevgi o. Yani Sevgi mavi takımın çıban başı gibi bir şey. Huzursuzluk konusunda Pınar'ı çoktan geçmiş, oyun bozanlık yapan, takımın huzurunu kaçıran, gereksiz söylemleri, boyundan büyük lafları, kaybettiğindeki hareketleri çok itici geliyor bana Sevgi'nin. Sevgi dün orada yine oyun kaybettiğinde baygınlık numarası yapması, ardından bench'e geçip orada Hikmet'le konuşuyor olması, yani bu beni çok rahatsız etti. Ben Sevgi'nin net olarak benim fikrim şudur. Sevgi derhal mavi takımdan git. Yani Sevgi o kadar itici geliyor ki söylemleri, hareketleri, vücut dili. Kendini ne sanıyor Sevgi? Sevgi buraya yarışmaya değil, tamamen işte kankası var ya o Asena, aynı onun gibi takımın huzurunu bozmak için gelmiş bir kimlik. Orada gerginlik oldu. Sevgi Pınar'a su fırlattı. Pınar geldi, öyle yapılmaz böyle yapılır dedi. Daha da gerginleştirdi. Derken tartışmalar falan filan öncesi var. Şimdi konuya şöyle gelmek istiyorum. Sonra konseye geldiler. Dediğim gibi Survivor Hukuk Mahkemesi'nin baş hakimi Acun Ilıcalı sanıklara söz hakkı verdi. Pınar dedi ki ben söyleyeceğimi parkurda söyledim. Şimdi dinleyeceğim. Abi Pınar, ben dün Pınar'ı dedim ya, Pınar düşünen ve gerçekten insanı fena bombardımana tutan bir kadın. Seveni var, sevmeyeni var. Dün akşama baktığımızda Sevgi'ye ilk söz hakkı verdi. Şimdi Sevgi konuşuyor. Sevgi anlatıyor. Parkurda şöyle oldu, bench'e geldim. Hikmet abiyle çok normal konuşuyorduk falan. Sonra Tuğba geldi. Bıdı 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 falan. Sevgi, biz neyi izledik? Sen konseyde neyi anlatıyorsun?
Yani bu kadar akıl tutulması olamaz. Yalan konuşuyor. Yani bizim izlediğimiz öyle bir şey yoktu Sevgi'nin söyledik. Sevgi resmen mavi takımın içindeki yok şöyle seçmeliydi, yok böyle seçmeliydik, böyle seçseydik iyi olacaktı diye takımın içinde konuşulan, kendi arasındaki konuşulan taktiksel özellerini Hikmet'e anlatıyordu. Hikmet zaten çakalın teki. Bulmuş oradan yarayı kaşımak ister. Sevgi de oturmuş, sen kimsin Sevgi ya? Sen kimsin, bir mavi takımın sözcüsü değilsin, hamisi değilsin. Kalkmışsın Hikmet'e takımın şöyle seçseydik, ilk seçilmeyen sonra seçme hakkı vardı falan filan. Takımın kendi içindeki dinamiklerini konuşamazsın. Rakip takımın hem de en sakıncalı adamı Hikmet'e. Bunu gören Tuğba en doğal hakkıyla takımını savunur şekilde Sevgi dedik sen ne konuşuyorsun? Buradan geldi mevzu. Buradan geldi. Kalkmış falan bir de orada inşallah kaybeder muhabbeti. Bakın inşallah kaybeder muhabbetinin bir diğer örneği, müdahili neyse işte Asena zamanında eleme oyununda, düellolarda Meryem için söylemişti galiba. Meryem, Merve için mi ne? Birinin için söyledi. Çok büyük saygısızlıktı. Dün Sevgi de aynı şeyi söylüyor. Sonra kıvırıyor. Tuğba diyor ki hayır, o sözü Sevgi diyor ki ben onu Tuğba için söyledim. Tuğba diyor ki hayır, orada net söyledin, bu sözü Pınar için söyledim parkura. Ya bir insan kendi takım arkadaşı için kim olursa olsun inşallah kaybedersin demek bu ihanettir, hıyanettir. Bu omurgasızlıktır. Sevgi zaten geldiğinden beri bana itici geliyor. Size nasıl geliyor bilemem. Ama bir an önce mavi takımdan gitmesini, komple gitmesini canı gönülden istiyorum. Sonrasına geleceğim ajitasyon muhabbetine. Orada konuşuyor. Konuşurken alaycı hareketler. Ya siz ne oldunuz? Siz kim oldunuz konuşuyorsunuz. Pınar dinliyor. Çok sakin. Yazıyor Pınar da şık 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 Pınar yazıyor. Ya Pınar'la bu tür münakaşalara girmeyeceksin abi. Pınar'a öyle konuşuyor falan filan. Det, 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 det konuşuyor. Pınar dedi ki dur bakalım. Tuğba konuştu. Tuğba'yı ben burada tamam temas, ne teması ya, diz dize çarptı. Bu olur, insan oraya çıkmış, yükselmiş. İnşallah kaybeder lafını duyduğu zaman insan delirir, kendi takım arkadaşı için konuşulan bir şeyi kendi takım arkadaşı söylüyor. Bu reaksiyonu gösterir. Omurgasız değil orada Tuğba. Ufak boylu ama cırtlak bir şey. Abi ya, Sevgi anlatıyor sanki biz bir şey izlemedik. Pınar da dinliyor. Tuğba da söz aldı. Sonra Pınar konuşuyor. Pınar başladı abi. Pınar bir başladığı zaman var ya dinlemez. Grayder gibi gidiyor.
O dedi, bu dedi, Pınar'la konuşuyor ki Sevgi kalkıp da Pınar'ın Sema ile olan münasebetine saygısızca dil uzattı. Acun da onu uyardı zaten. Pınar oradan, Pınar'ın demek istediği cümle aynen şu. Kiminiz duygusal bakabilirsiniz. Hani annesi rahatsızlık, hastalık geçirmiş Sevgi'nin. Allah şifa versin. Ama Pınar dedi ki, seni dedi, ailen dedi, adam yerine koymamış ki sana resim bile göndermemişler kendi resimlerini. Misal. Buna Sevgi çok bak. Pınar'a sen gidersen Pınar sana, sen Pınar'a bir kurşun sıkarsın, Pınar sana roket atarla karşılık verir. Ama Pınar annesinin olduğu durumla ilgili hiçbir haberin olmadığını daha sonra özür dileyerek, şifa dileyerek söyledi zaten. Ama Pınar'ın demek istediği şuydu: sen bu kadar konuşuyorsun, bu kadar itici, bu kadar hazımsız, bu kadar takım oyuncusu olmayan bir insansın ki ailen bile sana resim göndermemiş mantığını söyledi. Bu ailesiyle ilgili, ailesinin rahatsızlığıyla ilgili bir şey konuşmak istemedi zaten. Bu açıklığa kavuştu ama işin ateşini yakan Sevgi. Sevgi orada Pınar'a saygısızca su fırlattı. Senin yaşından büyük bir insan. Senin takımını senden çok daha fazla puan getiren bir insan. Senin gibi cır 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 cırlamayan, dokunmadığın müddetçe 10 numara takım oyuncusu olan Pınar'a dokunmayacaksın. Sen Pınar'a su atarsan, yaşından büyük bir insana saygısızlık yaparsan, su atmak gibi o da gelir senin yüzüne şurak diye suyu çarpar Sevgi Hanım. Sonra ağladı. Ben gidiyorum, ben gidiyorum. Bak kusura bakmayın. Kızacaksınız ama yalandan gitme Sevgi. Omurgan varsa bas git, yiyorsa. Şov yapma orada. Onun yaveri de orada Dilşah bidi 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 konuşuyor. Ayşe muhabbete niye giriyor? Ona Ayşe de kaşınıyor. Ben dün akşam bak Pınar'ı haklı, Tuğba'yı haklı falan demiyorum. Bir tek dediğim şey var. Sevgi haksız. Açık ve net haksız ve resmen çıbanbaşı, takımın huzurunu bozan insan Sevgi'dir. Önceki gün yarış kaybettiğinde, oyun kaybettiğinde parkura geldi, bıt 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 etti. Poyraz ne dedi ona? Ya 10 kişi yarış kaybetti. Kimse senin kadar şu takımın dengesini bozmak için konuşmadı dedi. Poyraz da isyan etti ona. Birçok insan dedi oyun kaybetti. Hiç senin gibi böyle gereksiz yere yükselip de takımın motivasyonunu bozacak kelimeler kullanmadı dedi Poyraz ona.
Pınar, kalalım, dönelim oraya. Pınar lafı söyledi. Hoppa! Ağlamalar, acitasyonlar gitti arkaya. Tabii yanına bundan pay çıkaran Asena, yanında kraliçe olduğunu sanan hiçbir varlık ifade etmeyen bu sene Sema veriyor böyle, aman sevgiciğim yapma sevgiciğim falan filan. Sevgi de buldu mu fırsatı, kamerada orada. Ah bayılmalar, ayılmalar, bayılmalar, acitasyonlar, acitasyonlar. Gelelim acitasyonuna. Sevginin annesi, Allah acil şifa versin, kanser hastası olduğunu falan bir şey. Ben de yeni öğreniyorum. Öyleymiş. Diyor ki ben diyor işte kanser oldu. Annesi de genç yaştaymış. Kanser olduğunu öğrenince işte bu durumdan kendimi daha çok üzmemek için üniversiteyi il dışına seçtim. Ya bir insan annesinin veya babasının kanser olduğunu, böyle bir ağır hastalık durumunda olduğunu duyduğunda okul ne olursa olsun İstanbul dışına çıkar mı ya? İl dışına çıkar mı ya? İnsan hiç bu durumda ailesinin yanından ayrılır mı? Kendini daha iyi hissedecekmiş. Niye? Annesi kanser, kendisi uzaklaştırıyor ki annesinden uzaklaşınca kendini iyi hissedecekmiş. Ben bunu saçma buluyorum. Annesi yine hasta. Şu an hastaymış. Peki annen hasta Sevgi, sen Survivor'a niye geldin? Niye annenin başında durmuyorsun? Niye annenin yanında durmuyorsun? Senin şu an yaptıklarınla ailen gurur mu duyuyor? Öyle söylüyor. Abi bu kadar oynanmaz bir insan. Bu kadar itici olamaz bir insan. Bana göre Sevgi çok itici bir insandır. Mutlak surette elenip gitmelidir. Yani benim annem hasta olacak, ağır hasta. Ben kendimi iyi hissetmek için il dışına okula gideceğim 4 sene, uzak duracağım. Vursalar gitmem. Dünyayı verseler gitmem. Yalnız bırakmam annem babamı. Geleceğim. Okul bitecek. Annem hala hasta olacak. Ben aylarca sürecek bir yarışmaya dünyanın öbür tarafına gideceğim. Hadi git oradan işine Sevgi. Acitasyon. Tamamen şovmensin Sevgi. Annesine acil şifalar diliyorum. Anne baş tacıdır. Hiç sıkıntı yok. Rabbim şafidir. Şifa verendir. Şafi isminin yüzü hürmetine annesine şifa dilerim. Sevgi tam bir cambaz. Konuşurken gülmeleri alay. Sen kimsin? Sen ya bunu hani bu dik duruşu veyahut da bu kavgacı kişiliği, bu söylemleri, eylemleri Almeda yapsa anlarım.
Almeda yapsa, zirvenin sahibi, kraliçe, semayı ezmiş, ensesine kök diye koymuş, demiş ki kraliçe benim. Bundan sonra Almeda. Pah! Işıklı şey gibi. Sen kimsin Sevgi? Almeda ağzını açmıyor birçok şeye, tatavaya tutavaya, abidik gubidik şeylere. Sen neyin serzenişindesin? Yendiğin zaman akıl veriyorsun, yüzün gülüyor. Yenildiğin zaman ortalığı karıştırıyorsun ki bir önceki yarışta Poyraz da sana tepki koymuş. Bu ne demiş ya, sen ne ayaksın demiş resmen. Oradan Sevgi geri geldi. Acun da dedi ki yanlışın da var ama dedi sen dedi bir anneye bilmem ne anneliyle böyle konuşman da yanlıştır dedi. Acun'u takdir ettim bu sefer. Ve hala, hala Sevgi aynı şey. Çünkü kafada tilkilik var. Abi o ağladı, gitti, bayıldı, geldi. Bunlar senaryo. Bunlar ajitasyon senaryoları. Allah'tan SMS yok. Ben tepki gösterdim. Ben ailevi durumun dışındaki yaptığı her şeye tepki gösterdim. Sahte timsah gözyaşlarıydı onlar. Benim annem hasta olacak. Başlarım ulan Survivor'ına bilmem ne üniversiteyi il dışına. Canımın cananıdır. Anamdır babamdır ya. Hadi git. Orada kankası Sevgi içeri geldikten sonra söz alıyor ya. Kamera paso Asena'yı gösteriyor. Şık. Şık. Asena her şeyi o çok doğru söylüyor. Harika. Hu, oh yeah falan filan. Sevgiyi tasdikliyor. Çünkü ikisi de bir elmanın yarısı. Takım karıştırma konusunda 10 numaralar. Hiçbir cacık değiller ama kendilerini yoğurtla salatalık sanıyorlar. Hani hakaret değil. Kendini maharetli sanıyorlar. Bir değermiş gibi, iyi bir Survivor yarışmacıymış gibi görmeye çalışıyorlar. Örneklemem o yüzden. Hani salatalıkla yoğurt olayı değil. Pınar haklıydı. Sonuna kadar. Kalkıp da Tuğba konseyde dedi ki hiç geri vites yapma. İnşallah yenilir dediğin kişi Pınar dedi. İtiraz edemedi. Özür de dilemedi. Pınar'ın tepki göstermesi çok da normal. Kulağına eğilmiş, yok diyor temas etti Pınar benim kulağıma yaver diyebilir. Yaver dediğine dua etsen Pınar'ın. Pınar seni sokup sokup çıkarır orada çamura ize. Sevgi sen ne ayaksın ya. Of of.
Asena sevgi. Asena eşittir sevgi. Sevgi eşittir Asena. Pimi çekilmiş bomba gibiler. Takımın huzurunu bozmak için varlık teşkil ediyorlar. Bu kadar net. Bir de gülüyor abi anlatırken, bir de gülerek konuşuyor Sevgi. Ateş olsan cürümün kadar yer yakarsın. Ne kazandın, ne kazandırdın bu takıma ki? Bir Asena gibi, bir Almeda gibi oldun mu? Tırnaklarına kazarak galibiyet üstüne galibiyet, galibiyet üstüne galibiyet getirdin mi Almeda gibi? Ne oldu? Tuğba'ya laf atıyorsun. Lan Tuğba'yı Sema'nın, kendini kraliçe sanan Sema'nın can simidi. Puan almak için pas onu içiyor. Kızın günahı ne? Hayret bir şey ya. Abi Pınar dinliyor. Dinliyor, dinliyor. O kadar sakin dinliyor ki abi ya. Pınar şıkır şıkır yazıyor. Mekanizmayı diziyor. Ama kız sonrasında, kadın diyelim, sonrasında açık ve net dedi. Güzel. Ben dedi ailesinin, onun ailesiyle ilgili hiçbir bilgim yok. Ben annesinin hasta olduğunu dahil bilmiyorum dedi. Çok doğru. Kimse de bunu hayır biliyordun diyemedi. Bilmiyor. Çünkü umursamıyor Sevgiyi Pınar. Bilmiyordum. Ben söylemek istediği Pınar'ın açık ve net şu. Sen gerçekten ailen tarafından seviliyor olsaydın veyahut da falan filan bir değer görüyor olsaydın sana ailen resim gönderirdi. Göndermemişler dedi. Bu olayı Sevgi farklı yere çekti. Tamamen şov. Ben gidiyorum. Git yiyorsa. Paçan yiyorsa git Sevgi. Omurgalıysan git. Biz de rahatlayalım. Kusura bakmasınlar. Tuğba'nın gösterdiği tepki çok doğru. Kırmızı takımı karıştıran Hikmet, mavi takımı karıştırmak için hep mavi takımın dibinde duruyor. Sevgi de oturmuş oraya mavi takımın şifrelerini söylüyor. Tuğba da gelip ne yapıyorsun diyor. Ortalık karışıyor. İnşallah yenilir diyorsun Pınar'a. Sonra yok ben demedim de kıvırıyorsun. Tuğba üstüne basarak diyor. Hayır kıvırma, sen söyledin, bunu söyledin, Pınar'a söyledin. Hayır diyemiyor. Dedin özür de dilemiyor Sevgi. Bunları duyan Pınar Hanım affeder mi? Vallahi tereyağından kıl çeker gibi seni alır orada ense kökünden Sevgi Hanım. Bu kadar net. Orada Sema'nın oraya gitmesi, Asena'nın gitmesi. Bunlar var ya leş kargacısı derler ya, leş kargaları var ya, leş akbabaları. Bir olay olmuş ya, nemalanacaklar ya. Hani kızın yanında duralım falan. Ya bırakın bu işleri. Hemen düştüler oraya Asena, Sema, Dilşah zaten ne olduğu belirsiz. <laughs> Almeda girmesin bu mevzulara. Almeda bizim prensesimiz, kraliçemiz. Almeda derim, üstüne yarışmacı tanımam. Bugüne kadar da böyle. Baktık falan filan, cattır cuttur yazmışız. Ay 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 ay. Notum vardı burada. İlk şeye geleyim. Mavi takım kaybetti. Niye kaybetti? Mavi takımda bir seri galibiyet, zafer sarhoşluğu vardı. Bench berbat. Sanki fırtına öncesi sessizlik gibiydi ki oymuş. Neyse, kaybettiler. Şimdi kaybettiler. Orada bir bakıyorum ayakta duran bir erkeklerde Poyraz var. Yusuf kaybetti, yine gereksiz antin guntinlere girmeye başladı. Volkan Batuhan'la veya Yusuf'la konuşuyor. İkinci seçmeye kalanlar seçsin falan bir şeyler dönüyor. Ama orada yine ortaya çıkan bir kraliçe Almeda var. Ağır ağır geliyor. Arkadan geliyor. Kendini sıkmıyor. Atıyor, yeniyor. Kim yenmiş abi orada baktığımızda? Şimdi bir Asena'yı yendi. İkincisine buraya notum vardı ama onu bulursam size söyleyeceğim. Şimdi Almeda yendi. Orada herhalde Adem bir iki laf söyledi. Ona lafı giydirdi. Neydi? Benimle şaka olmaz. Her halimle alırım diyor Almeda. Bak dünkü yarışmada atış, o eski gelen tecrübelerin Survivor atışı. Bunlar çok elleri hazırdı böyle şeye. Yenilerin yapamaması normal. Ve Almeda iki yarışa çıktı. İkisini de aldı. İşte kraliçe baba. Doğru mu? Geriden geliyor. Sakin, relax. Ama tek Almeda'nın sıkıntısı yarışırken yan tarafına çok bakıyor. Yani diğer yarışmacının şeyine bakma abi, odaklan, şak şak şak. Ama geç attı. Ama öyle attı. Ama böyle attı. 2'de 2 yaptı Almeda. Ve güzel de söyledi. Benimle şaka olmaz, her halimle alırım. Çatırt. Asena ona bir şey söylüyor. Asena hani Almeda'nın altında kalmamak için cevap veriyor. Gülüyorum. Asena diyor ki ben diyor senden önce geldim. Ya önce gelsen ne olur, sonra gelsen ne olur. Hatice'ye değil Asena neticeye bakıyor. Neticede de Almeda kazandı yazıyor. Bu arada videolarımda Asena, Almeda cümle isimlerini karıştırıyorum. Çünkü ikisi de birbirine çok yakın şeyler. Asena, Almeda harflere baktığımızda çok yakın. O anda karışıyorum. Kusura bakmayın. Asena'yı geç. Kraliçe Almeda. Bu kadar basit, temiz. Yani abi ya.
Ay ay. Erkekler çok kötüydü. Dedim ya bir zafer sarhoşluğu var. Sema yine Tuğba ile başlıyor. Garanti sayılı. Hikmet dün çok Yunus Emre'yi aldı. O istatistik kasıyorlar. Başka hiçbir şey yok. İstatistik kasıyorlar. Başka hiçbir şey yok. Burada yazmış işte. Bu arada Asena abi başta konuşuluyor şey vardı. Öncesinden ada konseyi vardı. Kırmızı takımdan ikinci aday Batuhan çıktı. Hiç şaşırdık mı? Asla. Orada All Star diyor Acun. Ya kardeşim, Asena'nın neyi All Star ya? Asena'nın ne başarısı vardı All Star? Yağmur da All Star değil. Meryem de All Star değil. Ondan önce Serenay falan, bunlar All Star falan değildi abi. Bir önce senelerde yarışmış insanlara niye All Star diyorsun? All Star en iyilerdir. Adem'dir. İşte şampiyon olmuş Balaban'dır. İşte finallerin o çıkmış SMS'lerle çıksa da o Sema'dır. Asena'nın neyi All Star ya? Gidin işinize ya. Ay, şurada notlarım var. He, Asena Almeda ve Meryem'i paket etti. Güzel sonuç. Kraliçe ya. Temiz. Neyse. Nihayet kırmızı takım bir yarış aldı. Tebrik ederiz. Ama dün akşamın en büyük olayı, benim açık ve net söyleyeceğim bir şey var. Mavi takımda Ur gibi olan çıbanbaşı, takımı karıştıran, takımın huzurunu bozan, bir önceki günde Poyraz tepki verdi. Dün akşamda yine kendinden çok ukala hareketlerle takımı satmaya kalktı. Hikmet'te takımın içeriğini söylüyor. Tuğba karşılık verdi. Bir terbiyesiz cümle kullandı. Pınar olaya girdi. Konsey falan derken ortalık karıştı. Açık ve net eşittir. Pınar Tuğba haklıdır. Sevgi çıban başıdır, haksızdır. Ağlama olayındaki durumlara gelmiyor. Ondan şovdu. Nereye gidiyorsun sen ya? Sen kimsin? Nereye gidiyorsun? Öyle yürek var mı sende sevgiye? Çok gerginim sevgiye karşı. Yorumlarınızı merak ediyorum. Siz ne demek istiyorsunuz? Siz neyi izlediniz? Hani annesi olayını Tuğba olayı bilmediği için farklı bir cümle kullandı. Olayı oraya taşıdılar. Onları geçin. Sevgi. Yazın bana sevgiyi. Gitmesi lazım. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın.